Merhabalar, ben İbrahim Hoca. Kolektif Matematik kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizler için hazırlamış olduğum yedinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı soruları ile devam ediyoruz. Sizlerin yapması gereken elinizde mutlaka kağıt ve kalem bulunsun. Matematikte ilerlemek istiyorsak eğer, işlem kabiliyetimizin artmasını istiyorsak mutlaka kalemi çok kullanmalıyız. Eğer hazırsak soru bir ile başlayalım. Yukarıda verilen toplama tablosuna göre A eksi B farkı kaçtır? Buradaki artı üç ile bu noktanın toplamının eksi iki olması gerekiyor. Demek ki bu nokta yerine eksi beş gelmeli diyoruz. Eksi beş geldiği zaman buradaki eksi beş ile eksi beşin toplamı ise eksi on olacak. Biz B'nin değerini eksi on olarak bulduk. Daha sonra buradaki eksi beş ile bu noktanın toplamı yedi olmalı. Bu yüzden bu yeşil nokta yerine ise artı on iki gelmeli. Bize sorulan A eksi B. A'yı ise biz buradaki on iki ile buradaki artı üçü topladığımız zaman bulabiliriz. Ve topladığımız zaman da A on beş olarak çıkar. A'nın değerini de biz artı on beş olarak bulduk. A yerine on beş eksi B yerine ise eksi on yazdığımız zaman on beş diyoruz. Eksi ile eksi yan yana geldiği için çarpılır. Artı olur. Artı on ve eşitimiz buradan yirmi beş Denizli olarak çıkar. Soru iki. A eksi B farkının en büyük değeri kaçtır diye sorulmuş. Buradaki A değeri ya eksi iki olacak ya da artı iki olacak. Buradaki B'nin değeri ise ya eksi beş olacak ya da artı beş olacak. Ben A'ya A yerine artı iki eksi B yerine ise eksi beş yazarsam en büyük değerini alacak. Neden? Çünkü iki ile burada eksi ile eksiyi çarptığımız zaman artı değerini elde etmiş oluruz. Ve toplamda en büyük değeri yani yediyi almış olur. Soru üç ile devam ediyoruz. Yukarıda verilen üç çarpı üçlük tabloda aynı satır ve sütunda verilen sayıların çarpımı satır ve sütun sonlarında yazılıdır. Buna göre işlemin sonucu kaçtır? Eksi üç ile eksi dördü çarptım, artı on iki. on iki ile A'yı çarptığım zaman otuz altı çıkması gerekiyor. Bu yüzden A'nın değeri artı üçtür. Artı üç ile eksi biri çarptığım zaman eksi üç, eksi üç ile ikiyi çarptığım zaman B de buradan eksi altı olarak çıkar. Eksi beş ile ikiyi çarptım, eksi on. Eksi on ile neyi çarparsam kırk yapar? Eksi dördü çarptığım zaman kırk yapar. Ben B'nin değerini eksi altı bulmuştum. Buradaki B yerine eksi altı yazıyorum. Eksi altı ile eksi biri çarptım, artı altı. Artı altı ile E'yi çarptığım zaman eksi on iki çıkması gerekiyor.
Bu yüzden E eksi iki olmalı. E eşittir eksi iki diyelim. E yerine de eksi ikiyi yazalım. Eksi dört ile eksi ikiyi çarptım. Artı sekiz. Artı sekiz ile eksi dördü çarptım. Eksi otuz iki çıktı. C'nin biz değerinde eksi otuz iki olarak bulduk. D kaldı. Eksi üç ile eksi altıyı çarptık. Artı on sekiz çıktı. Artı on sekiz ile de eksi beşi çarptığımız zaman D eksi doksan olur. D eşittir eksi doksan diyoruz. Bakalım A'yı bulduk, B'yi bulduk, C'yi bulduk, D'yi bulduk, E'yi de bulduk. Sorulan neydi? Sorulan D bölü C bölü E artı A çarpı B. Bulduklarımızı yerine yazalım. D yerine eksi doksan bölü C yerine eksi otuz iki bölü E yerine eksi iki artı A yerine artı üç çarpı B yerine ise eksi altıyı yazdık. Eksi doksan bölü eksi otuz ikiyi eksi ikiye böldüğümüz zaman eksi ile eksinin bölümü artı yapar. otuz ikiyi de ikiye böldüğümüz zaman on altı yapar. Artımız var. Artı üç ile eksi altıyı çarptığımız zaman ise eksi on sekiz çıkar. Eşittir diyelim. Eksi doksan bölü on altı artı ile eksiyi çarptık. Eksi oldu. Eksi on sekiz oldu. Eşittir diyorum tekrardan. Eksi doksan bölü eksi iki. Eksi ile eksinin bölümü artı yapar. doksanı ikiye böldüğümüz zaman da sonucumuz artı kırk beş Adana olarak çıkar. Soru dört ile devam ediyoruz. Bir işlem önceliği sorusu. Aynı zamanda bize negatif ve pozitif sayıların kuvvetini öğrenmemiz için yazılmış bir soru. Eksi dördün parantez küpü var. Buradaki üç tek bir sayı olduğu için buradaki işaret aynen kalacak, eksi olacak. dördün küpü ise dört çarpı dört çarpı dörtten dört kere dört on altı, on altı çarpı dört altmış dört yapar. Eksimiz var. Buradaki dört sadece ikiyi ilgilendirir. Buradaki eksiyle bir işi yok. Bu yüzden eksiyi yazdık. iki üzeri dört, ikiyi yan yana dört defa çarpmak demekti. Çarparsak iki çarpı iki dört, dört çarpı iki sekiz, sekiz çarpı iki on altı olur. Bir de köşeli parantezimiz vardı. Bölü diyelim. Buradaki iki hem eksiyi ilgilendirir hem de beşi ilgilendirir. Ve bir çift sayı olduğu için iki işaretimiz artı olacak. Artı beşin karesi ise yirmi beştir. Artı. Buradaki iki ise sadece üçü ilgilendirir. Oradaki eksiyle bir işimiz yok. Eksiyi yazdık. üçün karesi üç çarpı üçten dokuzdur. Köşeli parantezimizi ekledik. Eksi altmış dört. Eksi ile eksiyi çarptık. Artı oldu. Artı on altı. Paranteze alalım. Bölü artı yirmi beş. Artı ile eksiyi çarptık. Eksi dokuz oldu. Eksi altmış dört artı on altı daha. İşaretler eğer zıt ise Çıkarma işlemi yapılırdı ve büyük olanın işareti alındığı zaman eksi kırk sekiz olur. Bölümümüz var. Artı yirmi beş eksi dokuz da ne yapar? Artı on altı yapar. Eksinin artıya bölümü ya da çarpımı eksidir. kırk sekizi on altıya böldüğümüz zaman ise üç olarak çıkar. Bizim cevabımız da Bursa olur. Soru beş ile devam ediyoruz. Yukarıda verilen sayı doğrusunda ardışık iki tam sayı arası üç eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Önce A'yı bulalım. A'nın tamı eksi iki. bir, iki, üç eş parçaya bölündüğü için paydamız üç. A ikinci parçada olduğu için payımız iki olur. Tam sayılı bu kesri bileşik kesire çevirirsek iki çarpı üç altı artı ikiden A'nın değeri eksi sekiz bölü üç olur. B'yi bulalım. B'nin tamı eksi bir. bir, iki, üç parçaya ayrılmıştı. Bu yüzden paydamız üç. B birinci parçada olduğu için payımız bir. Yine bileşik kesire çevirelim. bir çarpı üç üç artı bir dört bölü üç olur. B'nin değeri ise eksi dört bölü üç oldu. C'yi bulalım. C'nin tamı bir. bir, iki, üç parçaya ayrıldığı için paydamız üç. C ikinci parçada olduğu için payımız iki olur. C'nin değeri ise bir çarpı üç, üç artı ikiden beş bölü üç olarak çıkar. Bize sorulan neydi? Bize sorulan bu sayıların toplamı. A eksi sekiz bölü üç artı B eksi dört bölü üç artı C ise beş bölü üç. Eksi sekiz bölü üç artı ile eksinin çarpımı eksi olur. dört bölü üç artı beş bölü üç. Eksi sekiz eksi dört daha eksi on iki yapar. Eksi on iki ile artı beş toplandığı zaman da eksi yedi yapar. Paydamız da üçtü. Cevabımız ne çıktı? Eksi yedi bölü üç Bursa olarak çıktı. Soru altı ile devam ediyoruz. Devirli ondalık sayısının rasyonel sayı olarak gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Formülü hatırlayalım. Sorumuz bu şekilde. Formül tüm sayı eksi devretmeyen kısım. Burada virgülü görmüyoruz. Devrede, devretmeyen kısım on iki bölü devreden sayı kadar dokuz. Kaç tane sayı devretmiş? Sadece üç devrettiği için bir tane dokuz. Bu devir işareti ile virgül arasındaki sayı kadar da sıfır eklememiz gerekiyor. Bu yüzden sadece bir tane iki olduğu için bir tane sıfırı ekledik. yüz yirmi üç eksi on iki yüz on bir yapar. Bölümümüz doksan. Cevabımızın bu şekilde olması gerekiyordu. Ama seçeneklere baktık. Yok. Ne yapıyorum? Sadeleştirme yapıyorum. yüz on bir üçe bölünür otuz yedi.
doksan üçe bölünür otuz. Cevabımız buradan otuz yedi bölü otuz Ceyhan olarak çıkar. Soru yedi. Verilen rasyonel sayıların büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Pozitif sayılar negatif sayılardan her zaman büyüktür. B ile D diğer sayılardan büyüktür. B neye eşit? bir bölü üçe eşit. D neye eşit? D ise dört bölü dokuza eşit. Kıyaslama yapabilmek için paydalarını eşitleyelim. üç ile bir ile çarptığımız zaman paydalar eşitlenmiş olur. üç çarpı bir üç, üç çarpı üç ise dokuz olur. D ise bir çarpı dört dört, bir çarpı dokuz dokuzdur. Pozitif sayılarda paydalar eşit ise payı büyük olan büyüktür. Yani burada D büyüktür B'den. Sonra eksili sayılara geçelim. A'nın değeri eksi üç bölü beş. C'nin değeri ise eksi bir tam dört bölü beş. A eksi üç bölü beşti. C'yi de bileşik kesire çevirecek olursak bir kere beş, beş, dört daha dokuz bölü beş ama işaretimiz eksi. Eğer bu sayılar pozitif olmuş olsaydı C büyüktür A olacaktı ama negatif olduğu için tam tersi olacak. Bu yüzden A büyüktür C olacak. Bunları birleştirelim. D büyüktür B'den, B de büyüktür A'dan, A da büyüktür C olacak. Seçeneklere baktığımız zaman doğru cevabın Bursa olduğunu görürüz. Soru sekiz. İşleminin sonucu kaçtır? Sayımız eksi iki tam onda beş parantez üzerinde kim var? dört var. Ben bu eksi iki tam onda beşi şu şekilde yazabilirim. Eksi iki tam onda beş olarak yazabilirim. Dördüncü kuvvetimiz var. iki çarpı on yirmi, beş daha yirmi beş. Eksi yirmi beş bölü on oldu. Bir de dördüncü kuvvetimiz var. yirmi beş beşe bölünür beş olur. on beşe bölünür iki olur. Bu şekilde sadeleştirmiş olduk. En son eksi beş bölü iki elimizde kaldı. Bir de kuvvetimiz vardı dört. Buradaki dört sayısı bir çift sayı olduğu için buradaki eksiği artı yapacak. Buradaki dört hem beşe hem de ikiye ait. Yani beş üzeri dört bölü iki üzeri dört. beşi yan yana dört defa çarpalım. Çarptığımız zaman yirmi beş, yüz yirmi beş, altı yüz yirmi beş olarak çıkar. ikiyi yan yana dört defa çarptığımız zaman ise dört, sekiz, on altı çıkar. Buradan cevabımız altı yüz yirmi beş bölü on altı olur. Soru dokuz. Aşağıdaki devirli ondalık sayılardan hangisi en büyüktür diye sorulmuş. A seçeneğinden başlayalım. Eksi bir virgül devreden sayımız altı bin beş yüz yetmiş sekiz. altı bin beş yüz yetmiş sekiz. Bundan sonra da yine altı bin beş yüz yetmiş sekiz diye devam edecek. B'ye bakalım. Eksi bir tam. Burada ise devreden sayımız beş yüz yetmiş sekiz. Önce normal sayımızı yazalım. Bundan sonra devam edecek sayımız beş yüz yetmiş sekiz şeklinde devam edecek. C'ye bakalım. Eksi bir tam altı bin beş yüz yetmiş sekizden sonra devam eden devreden sayımız yetmiş sekiz. yetmiş sekiz diye devam edecek. Geldik D'ye. Eksi bir tam altı bin beş yüz yetmiş sekiz. Bundan sonra devam eden sayımız ne olacak? Bu şekilde sekiz olacak. Sayılarımız eksi olduğu için bir virgül altı bin beş yüz yetmiş sekizden sonra çizelim, ayıralım. Bu çizgiden sonra küçük olan sayı en büyük olacak. Baktığımız zaman en küçük olarak devam eden B seçeneğindeki beş sayısı. Bu yüzden en büyük sayımız Bursa seçeneğinde olan sayımız diyoruz. Soru on ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? bir artı bir bölü ikinin karesi bölü bir bölü ikinin küpü. İçerideki toplam işlemini yapalım. bir çarpı iki iki artı bir daha üç bölü iki, üç bölü ikinin karesi bölü bir bölü ikinin küpü. Buradaki iki hem üçe hem de ikiye ait. üçün karesi dokuzdur bölü ikinin karesi ise dört. birin küpü birdir bölü ikinin küpü ise ikiyi yan yana üç defa çarptığım zaman ise sekiz yapar. Eşittir diyelim. Bölme işlemi yapılırken üstteki birinci aynen yazılır. Alttakine ikinci diyorduk. Ters çevrilip çarpılır. Sadeleştirme yapabiliriz. sekiz dörde bölünür iki, dört dörde bölünür bir. dokuz çarpı iki on sekiz. bir çarpı bir birdir. on sekiz bölü bir ise on sekize eşittir. Buradan cevabımız Adana olur. Soru on bir ile devam ediyoruz. İşlemin sonucu kaçtır? Önce sorumuzu yazalım. İkinci parantezde paydaları eşitleyelim. Birinci parantezdeki çıkarma işlemini yapalım. iki çarpı iki dört, dört eksi bir üçtür. üç bölü iki bölümümüz var. dört çarpı bir dört, dört çarpı iki sekiz eksi bir çarpı bir bir, bir çarpı sekiz sekiz. üç bölü iki bölü dörtten bir çıkarsa üç kalır. üç bölü sekiz oldu. Bölme işlemini yapalım. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılır. Buradan üçler gider. sekizi ikiye böldüğümüz zaman da cevabımız dört Bursa olarak çıkar. Soru on iki. Yukarıda verilen K L M N dikdörtgenin alanı B J K üçgeninin alanına eşittir. Buna göre K H kaç santimetredir? Dikdörtgenin alanı Kısa kenar çarpı uzun kenar. Üçgenin alanı ise taban çarpı yükseklik bölü ikiymiş. Önce dikdörtgenin alanını bulalım. Uzun kenar çarpı kısa kenar dikdörtgenin alanını verir ve bu alan ise üçgenin alanına eşit. Üçgenin tabanı sekiz bölü üç. Yüksekliği h bölü iki diyoruz. kırk beş sayısı beşe bölünür, dokuz çıkar. on altı sayısı dörde bölünür, dört çıkar. dokuz çarpı dört otuz altı eşittir. H'ın altında görünmeyen bir var. sekiz çarpı h sekiz h, üç çarpı bir üç. Bölümümüz iki. Buradaki bölme işlemini yapalım. otuz altı eşit olacakmış. Birincisi aynen yazılır. ikinin altında görünmeyen bir vardı. İkincisi ters çevrilip çarpılır. Buradan otuz altı eşit olacak. sekiz iki ile sadeleşir. dört kalır. dört h bölü üçe. Bu denklemi de şu şekilde yapalım. Hangi sayıyı üçe böldüğümüz zaman otuz altı çıkar? yüz sekizi üçe böldüğümüz zaman otuz altı çıkar. Demek ki dört tane h yüz sekize eşit olacakmış. dört h aslında dört çarpı h demektir. H'ı bulmak için h'ın yanında bulunan dörde bölersek her iki tarafı h buradan yirmi yedi olarak çıkar. Buradan cevabımız Ceyhan olur. Soru on üç. Olduğuna göre x kaçtır? yirmi dördü hangi sayıya bölersek üç çıkar? yirmi dördü sekize bölersek üç çıkar. Demek ki x bölü dört artı altının sekize eşit olması gerekiyor. altı ile neyi toplarsak sekiz yapar? iki ile. Demek ki x bölü dört de ikiye eşit olacak. Hangi sayı dörde bölünürse iki çıkar? sekiz dörde bölünürse iki çıkar ve x'imiz de buradan Bursa olur. Biçiminde devam eden örüntünün doksan dokuzuncu terimi kaçtır? Baktığımız zaman altı, altı, altı artarak gidiyor. Örüntünün genel terimini bulalım. altı ile gittiği için altı n diyoruz. Birinci terim kaç? üç. üç olabilmesi için altıdan kaç çıkarsa üç kalır? altıdan üç çıkarsa üç kalır. Bizim genel terimimiz altı n eksi üç. Bize doksan dokuzuncu terim soruldu. Biz yüzü bulursak eğer doksan dokuzu da buluruz. altı ile yüzü çarptık. altı yüz, üç çıkardığımız zaman beş yüz doksan yedi olur. Bu yüzüncü terim. Bize doksan dokuzuncu terim sorulmuştu ve altı azalması gerekiyor. altıyı da çıkardığımız zaman doksan dokuzuncu Terimimiz beş yüz doksan bir Denizli olarak çıkar. Yukarıda verilen dikdörtgenin çevresi on A artı on altı santimetre olduğuna göre A B uzunluğu kaç santimetredir? B C uzunluğu iki A eksi üç ise karşısı A D uzunluğu da iki A eksi üçtür. İkisini toplarsak iki A eksi üç ile iki A eksi üçü dört A eksi altı yapar. Çevresinden çıkardığımız zaman toplam çevresi neydi? on A artı on altıdan çıkarırsak dört A eksi altıyı çıkartalım. on A artı on altı eksi parantezin önüne geldiği için içindekilerinin işaretini değiştirecek. Eksi altı da artı altı olacak. on A eksi dört A daha altı A yap. altı A artı on altı artı altı da yirmi iki. Bizim bulduğumuz altı A artı yirmi iki A B uzunluğu ile D C uzunluğunun toplamı ikiye böldüğümüz zaman da bir tanesinin uzunluğunu yani A B uzunluğunu bulmuş oluruz. Buradaki iki hem altı A'yı hem de yirmi ikiyi bölen sayımızdır. altı A ikiye bölündüğü zaman üç A artı yirmi iki ikiye bölündüğü zaman ise on bir olarak çıkar. Bizim cevabımız da buradan Adana olur. Soru on altı. Yukarıda verilen özdeş bardaklar dörtlü ve ikili olarak iç içe konulup yükseklikleri ölçülmüştür. İç içe konulan bu bardakların dışarıda kalan kısımlarının yükseklikleri birbirine eşittir. Buna göre bu bardaklardan on tanesi iç içe konulduğunda ölçülen yükseklik kaç santimetre olur diye sorulmuş. Birinci şekilde dört tane bardak var. İkinci şekilde iki tane bardak var. Eğer ben bunların farklarını alırsam birinci şekilde bardakları dışarıda kalan kısımlarının iki tanesinin yüksekliğini bulmuş olurum. Çıkartalım. yüz on üç bölü altı eksi on bir ile altıyı çarptık altmış altı artı beş tane yapar. yetmiş bir bölü altı olur. Çıkardığımız zaman ise kırk iki bölü altıdan yediye eşit olur. Biz iki tane bardağın dışarıda kalan kısmının yüksekliğini yedi bulduk. İki tanesi yedi santimetre ise bir tanesi yedi bölü iki santimetredir. Birinci şekilde zaten dört tane bardak var ve toplamları neymiş? yüz on üç bölü altı. dört tane bardağa ben kaç tane daha bardak eklemek istiyorum? altı tane. Neden? on tane olması için. Artı diyelim. altı çarpı bir tanesinin yüksekliği dışarıda kalan kısmı yedi bölü iki idi. Bunu topladığımız zaman sonuca ulaşmış oluruz. altı sayısı iki ile sadeleşir. üç çıkar. üç çarpı yedi ise yirmi birdir. yüz on üç bölü altı artı yirmi bir. Bu ise yirmi bir artı yüz on üç bölü altıya eşittir. yirmi bir ile altıyı çarp yüz yirmi altı artı yüz on üç ile topla, paydamız ise altı. dokuz, üç, iki yüz otuz dokuz bölü altı olarak çıktı. Seçeneklere baktık, yok. Hemen tam sayılı kesre çevirelim. iki yüz otuz dokuzu altıya bölelim. üç çarpı altı on sekiz, elli dokuz. dokuz kere altı elli dört. Kaç kaldı? beş kaldı. Ne çıktı? otuz dokuz tam altıda beş olarak çıktı. Bizim cevabımız da ne oldu? Ceyhan oldu. Soru on yedi. Olduğuna göre A artı B işleminin sonucu kaçtır? Paydaları eşitlemeden A ve B'ye eşit olan sayıların hepsini yan yana toplayalım. dokuz bölü beş artı yedi bölü üç eksi on bir bölü dört artı altı bölü beş artı beş bölü üç artı üç bölü dört. dokuz bölü beş ile altı bölü beşin paydaları eşit toplayabiliriz. dokuz bölü beş artı altı bölü beş ne yapar? on beş bölü beş yapar. yedi bölü üç ile beş bölü üç toplarsak on iki bölü üç yapar. Eksi on bir bölü dört artı üç bölü dört daha eksi sekiz bölü dört yapar. on beşi beşe böldük, üç çıktı. on ikiyi üçe böldük, dört çıktı. sekizi dörde böldük, iki çıktı. üç artı dört yedi. yedi eksi iki ise beş olarak çıkar. Bizim cevabımız da Bursa olur. Soru on sekiz. Buna göre A'nın alabileceği kaç değer vardır diye sorulmuş. Bu tür sorularda paydaları eşitlememiz gerekiyor. Ve paydalar on iki ile eşitlenir. altıyı iki ile, dördü üç ile, üçü dört ile çarptığımız zaman paydalar eşitlenmiş olur. iki çarpı bir iki, iki çarpı altı on iki küçüktür. üç çarpı A üç A, üç çarpı dört on iki, dört çarpı dört on altı, dört çarpı üç on iki. Burada üç A var. Aslında üç A demek üç çarpı A demektir. A yerine bir gelebilir, üç olur. A yerine iki gelebilir. A yerine üç gelebilir. Çünkü üç çarpı üçten dokuz olur. A yerine dört gelebilir. A yerine beş gelebilir. A yerine altı gelemez. A yerine altı geldiği zaman üç çarpı altı on sekiz olur. on altı bölü on ikiden büyük olduğu için olmaz. Demek ki A'nın alabileceği toplam beş tane değer vardır diyoruz. Soru on dokuz. Yıldız kaçtır diye sorulmuş. Eksi üçü kaç ile çarparsam otuz olur. Eksi üçü eksi on ile çarparsam otuz olur. Kareyi eksi on bulduk. Eksi onu kaça bölersem eksi beş çıkar. ikiye bölersem eksi beş çıkar. Üçgen gördüğüm yere iki yazdım. iki eksi yıldız eşittir on bire.
Burada denklem yapalım. Eksi yıldızı eşitliğin sağ tarafına, on biri eşitliğin sol tarafına atarsa ikinin yanına on bir eksi on bir diye gelir. Eksi yıldız eşitliğin sağ tarafına artı yıldız olarak geçer. iki eksi on bir ise eksi dokuza eşittir. Buradan yıldız eksi dokuz Adana olarak çıkar. Soru yirmi ve son sorumuz ile devam ediyoruz. Bir odanın sıcaklığı eksi yirmi santigrat derecedir. Odanın sıcaklığını yarım dakikada iki santigrat derece artıran bir klima on dakika açık kalırsa odanın sıcaklığı kaç santigrat derece olur? Yarım dakikada iki santigrat derece artırıyorsa bir dakikada dört santigrat derece artırır. Toplam on dakika açık kaldı. bir dakikada dört santigrat derece artırıyordu. on dakikada on çarpı dört santigrat derece artır, artırır ve kırk santigrat derece olur. Başlangıçta eksi yirmi idi. Artı kırk artırdığımız zaman son sıcaklığımız artı yirmi santigrat derece olur. Bizim cevabımız da buradan Ceyhan olur. Bir sonraki videomuzda başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.